Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Ee, ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Salı gününe kadar video paylaşımı yapamayacağım. Ee, arayı da çok açmamak adına bugün bir tane daha video paylaşma kararı aldım arkadaşlar. Ee, şimdi genel olarak gidişatla alakalı zaten benim görüşlerimi, fikirlerimi biliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu konuda tutarlıyız. Yani, e, şu anki yaşadığımız durumları sizlerle aslında biz aylar öncesinde konuştuk. Ee, bugünleri değerlendirdik diyebilirim. E, bu konuda da tutarlı olduğumuzu düşünüyorum. Kanala genel olarak baktığınızda izlenme sayıları bir miktar düşük. E, fakat arkadaşlar bu biraz benimle alakalı bir durum. Çünkü ben, e, hayatımda şu anda iki işi aynı anda götürmeye çalışıyorum. E, hem özel sektörde, e, mühendis olarak çalışıyorum. E, bir yandan da YouTube'u, e, yürütmeye çalışıyorum. İzlenme sayılarının düşük olması aslında biraz, e, benimle alakalı bir durum. Siz de takdir edersiniz ki, e, iki işi aynı anda yürütmek, e, oldukça zor olacaktır. Sabahları işe gitmeden önce erken kalkıp, e, sizlerle video paylaşıyorum arkadaşlar. E, doğal olarak yani izlenme sayılarının düşük olmasını aslında ben biraz da buna bağlıyorum diyebilirim. Sizlerin de görüşleri, e, tabii ki benim için değerli. Şimdi arkadaşlar, e, genel olarak gidişatla alakalı bir değerlendirme yapıp, e, salı günü yeni videoyu sizlerle paylaşırım zaten. E, şimdi Bitcoin ile alakalı yüz on sekiz bin dolarlara kadar yükseldik. Özellikle saatliklerde, e, takip ettiğimiz bazı durumlar vardı. Hem dip noktasını hem de tepe noktasını tespit etmek adına, e, kendimce kullandığım bazı yöntemler var. Zaten bunları da sizlere detaylı bir şekilde anlatıyorum. Ama olaya biraz daha orta vade, e, bakacak olursak genel gidişat gayet iyi arkadaşlar. İlk olarak şu anda karşımızda, e, Bitcoin'in haftalık görüntüsü açık ve burada takip ettiğimiz bir Tobo görüntüsü var. Yani Tobo nedir? Ters omuz baş omuz formasyonu. Şu anda Bitcoin'in bulunduğu seviyeye baktığımız zaman zaten buradaki omuz miktarını fiyatladığını görüyorsunuz arkadaşlar. Artık ilerleyen günlerde, ilerleyen haftalarda geri çekilme olursa, e, biz buradaki kırılımın geldiği noktayı takip edeceğiz. Kırılımın geldiği noktada kabaca, yani ortalama olarak konuşuyorum, yüz on bir bin dolarlar civarı diyebiliriz. Hatta haftalıkta biraz daha yüz on iki binlere kadar sarkabilir. Ee, buraya kadar bir geri çekilme olursa arkadaşlar bu bir retest hareketi olacaktır. Ee, dediğim gibi şu anda omuz miktarını fiyatladık. Artık ilerleyen günlerde buradaki baş miktarının da, e, yavaş yavaş kademe kademe arkadaşlar derinlik olarak yukarı doğru fiyatlanmasını ben şahsen bekliyorum. Ama burası haftalık olduğundan dolayı, e, dediğim gibi olayın, olayın çok hızlı gerçekleşmesini zaten beklemeyin arkadaşlar. E, genel olarak gidişatla alakalı haftalıktaki bu Tobo durumunu sizler de takip edebilirsiniz. Birazdan zaten saatlik durumları da sizlerle konuşacağız arkadaşlar. E, ama genel gidişatla alakalı dediğim gibi bu Tobo'nun takibi bence gayet güzel olacaktır diye düşünüyorum. Son durumda bu şekilde.
Şimdi arkadaşlar Bitcoin'in günlüğüne baktığımız zaman günlükte e, daha yeni kendimizi zaten burada R S I'da yetmiş bin noktasının üstüne atıyoruz. Yani bu ne demek oluyor? Daha hareketin aslında çok başlarındayız. Ee, özellikle ilerleyen günlerde e, biz ne kadar burada R S I yetmiş bin noktasının üstünde kalırsak arkadaşlar e, o kadar e, zirve yapacağız. E, o kadar yukarı gideceğiz diyebilirim. Zaten şöyle grafiğin de gerisine baktığımız zaman e, burada Bitcoin günlükte özellikle e, R S I yetmiş bin noktasının üstünde, e, R S I yetmiş bin noktasının üstünde kaldığında nasıl hareketler yaptığını e, görürsünüz arkadaşlar. Zaten yetmiş bin noktasının altına sarktığı zaman da ufaktan tepe oluşumlarının e, geldiğini de göreceksiniz arkadaşlar. O yüzden e, şu anki harekete baktığımız zaman daha yeni kendimizi yetmiş bin noktasının üstüne atıyoruz. Yani hareketin daha çok çok başındayız arkadaşlar. Özellikle ilerleyen günlerde, ilerleyen saatlerde bir miktar geri çekilme yaşarsak e, hem haftalıkta bahsettiğim o tobo durumunu e, hem de buradaki R S I yetmiş bin noktasını yakından takip edebilirsiniz. E, günlükte genel olarak görüntü bu şekilde. Günlüğe baktığımız zaman da e, burada kırılımın geldiği noktayı şu tepe noktası olarak alırsak e, burada da yüz on iki bin dolarlar civarını e, görüyoruz zaten. Eğer ki bu noktaya doğru, kırılım noktasına doğru bir geri çekilme yaşarsak genel olarak piyasanın bunu alım fırsatı olarak değerlendirmesini e, ben şahsen beklerim. E, günlükte, günlükte dediğim gibi son durum bu şekilde arkadaşlar. dört saatliğe bakalım. E, dört saatlikte aslında e, şu anda baktığımız durum size günlükte anlatmaya çalıştığım senaryonun e, biraz daha önden giden versiyonu. E, neden böyle? Çünkü buradaki her bir mum dört saatte oluşuyor. E, günlükteki her bir mum bir günde oluşuyor arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımız zaman bakın R S I'de kendimizi arkadaşlar e, yetmiş bin noktasının üstüne attıktan sonra bakın sürekli yeni bir zirve yapma potansiyeli e, taşıyoruz ve yukarıya doğru e, gitmeler konusunda biraz daha hırçınlaşıyoruz. Bir süredir de zaten burada yetmiş bin noktası karşımıza hep direnç olarak çıkmıştı. Gelen yukarı yönlü hareketlerde yetmiş bin noktasına takılmıştık arkadaşlar. E, uzun bir aradan sonra e, bu noktayı kırdık. E, ilerleyen saatlerde dört saatlikte özellikle yetmiş bin noktasının altına sarkacak mı sarkmayacak mı? Bu durumu takip edebilirsiniz. E, bu durum gerçekleşirse e, ilk olarak bekleyeceğimiz olay bulut noktasına doğru bir geri çekilme. Ve dört saatlikteki bulut seviyesine baktığımız zaman yani burası bir bant aralığını gösteriyor. yüz on dört bin dolarla yüz on iki bin dolar arasını bize hedef olarak gösteriyor arkadaşlar. Buraya dokunup sonrasında yolumuza devam etme şeklinde bir e, senaryo ihtimali de var. E, ihtimal diyorum. Neden? E, çünkü hala yetmiş bin noktasının üstünde fiyatlanıyoruz arkadaşlar. Altına sarkma şu an için görmedik. E, o yüzden bu durumu kısa vade adına, saatlik adına takip edebilirsiniz. Ama genel gidişat adına haftalık e, görüntü biraz daha net diye düşünüyorum. E, buna da bakabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi e, buradan Ethereum'a geçelim. E, zira Ethereum'da da zaten bir kırılım geldi. E, bununla birlikte dominansta geri çekilme gördük. E, altcoin'ler de e, bu hem Ethereum'da gelen kırılımla birlikte hem de dominanstaki geri çekilmelerle birlikte e, aradan sıyrılıp böyle teker teker böyle ani hareketler yapmaya başladılar zaten. Şimdi Ethereum'a baktığımız zaman arkadaşlar e, Ethereum'da da Bitcoin'de anlattığım durumun benzeri olduğunu görüyorsunuz. E, burada özellikle bakın şurada R S I yetmiş bin noktasının üstüne çıktıktan sonra e, bu seviye zaten iki bin altı yüz dolarları gösteriyordu bize. Hatırlarsanız uzun zamandan beri de konuştuk zaten. E, gördüğünüz gibi burada ne kadar uzun kalırsa arkadaşlar o kadar yeni bir zirve yapma potansiyeli olduğunu görüyorsunuz. Bitcoin'de söylediğim şeylerin her şeyi e, Ethereum adına da geçerli. Ethereum'un buradaki bulut seviyesine baktığımız zaman iki bin sekiz yüz dolarlar civarını gösteriyor. Eğer ki ilerleyen saatlerde yetmiş bin noktasının altına bir sarkma görürsek e, burada da iki bin sekiz yüzlere doğru bir geri çekilme bekleyebiliriz. Zaten iki bin sekiz yüz dolarlar arkadaşlar e, günlükte de bizim kırılımımızın geldiği seviye. E, kırılım noktası olarak baz aldığım seviye bakın buradaki en tepe nokta arkadaşlar. E, burası iki bin sekiz yüz dolarları gösteriyor. Aynı Bitcoin'de olduğu gibi Ethereum'da da kırılım noktasına doğru bir geri çekilme gelirse genel olarak piyasanın bunu alım fırsatı olarak değerlendirmesini ben şahsen beklerim. Ee, şöyle grafiği biraz daha geriye aldığımız zaman yani buradaki görüntüyü de Tobo'ya benzetebilirsiniz arkadaşlar. Veya şöyle çanak kulpa da benzetebilirsiniz. E, bu çok önemli değil. E, burada takip edeceğimiz nokta kırılım nerede geldi? E, kırılım arkadaşlar iki bin sekiz yüzlerde geldi. İlk olarak buradaki derinlik, ardından da buradaki büyük derinliğin kademe olarak yukarı doğru fiyatlanmasını bekleriz. Şöyle göz kararı baktığımız zaman da zaten bu iki derinliği yukarı doğru koyduğumuzda bizi ortalama olarak dört bin dolarlara kadar taşıdığını göreceksiniz arkadaşlar. Yani bu durumu özet geçecek olursak Ethereum iki bin sekiz yüzlerin üstünde kaldığı sürece dört bin doları orta vadede bekleyebiliriz arkadaşlar. Saatliklerde tabii ki geri çekilmeler yaşayacağız. Destek direnç noktalarında duracağız, kalkacağız. Piyasaya korku salacağız, umut salacağız. Böyle durumlar zaten olacak. Bunlar için de zaten saatli takip ediyoruz. Genel olarak Ethereum'da da gidişat bu şekilde. E, saatlikte de anlattığım durumları lütfen yakından takip edin. E, Ethereum'da benim söyleyeceklerim şu an için bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında burada bir dolar endeksini incelemek istiyorum. E, dolar endeksini de zira dört saatlikte gözüme bir daralım e, çarpıyor arkadaşlar. E, burada baktığımız zaman bakın kısa vade adına başlattığımız aşağıdan gelen bir yükseliş trendi var. E, yukarıda da arkadaşlar e, hem bulutun üst noktası, yani şuraya baktığımız zaman e, dört beş defa bulutun üst noktasının de, denendiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Ama burada artık bir daralım oluşmaya başladı. Yani ilerleyen saatlerde yeni haftayla birlikte e, dolar endeksinde gelecek olan açılmalarla birlikte arkadaşlar e, burada bir daralım oluşacak gibi gözüküyor. Yani bu ne demek? Yeni hafta içerisinde muhtemelen e, dolar endeksinde biz saatlikte dört saatlikte sert bir hareket göreceğiz. E, dört saatlik olduğu için çok sert bir hareket e, demek istemiyorum.
Ama dört saatlikte dolar endeksinde böyle bir durum var. Genel gidişata baktığımız zaman zaten her şey bizim lehimize. Ee, sizlerin de bildiği gibi Eylül ayında Fed'in faiz indirmesi bekleniyor. Zaten bir önceki e, bizi A T H'a taşıyan habere baktığımız zaman da e, Fed tutanaklarının açıklanmasıyla birlikte e, biz bu hareketi başlattık. Ee, orada ufaktan bir Temmuz ayına da göz kırpıldı. Ee, ama şu anda beklentiye baktığımız zaman beklenti Temmuz ayında faizlerin sabit bırakılması yönünde, Eylül ayında e, bir indirim olması yönünde arkadaşlar. Yani e, orta vade adına genel gidişata baktığımız zaman da e, siyaset dışında bizi bekleyen çok kötü bir haber yok diyebiliriz. Yani e, Eylül ayında zaten faiz indirimleri başlayınca e, tüm piyasalarda rahatlamanın devam etmesini bekleyebiliriz. Aslında bu cümle biraz yanlış oldu. Ee, yani şunu da unutmamak lazım. Aslında e, piyasalarda bir şey olmadan önce fiyatlanıyor arkadaşlar. Ee, yani şu anki yaşadığımız yükselişler e, borsalarda olsun, Amerikan borsalarında olsun, şu anda Bitcoin'de yaşadığımız durum olsun. E, aslında bu beklentinin fiyatlanması aslında. Neyse, bu durumu ilerleyen günlerde biraz daha detaylandırırız arkadaşlar. Ee, ama dört saatlikte e, burada dolar endeksinde bir daralım gözüme çarpıyor. E, yükselen kama formasyonundan dolayı aşağı kırma ihtimali e, bir tık yüksek gibi diyebilirsiniz. Şahsen ben de e, şu an için aşağıya doğru e, kırmasını bekliyorum arkadaşlar. Yeni haftada bu durumu da yakından takip edebilirsiniz. Dolar endeksinde böyle bir durum var. Onun dışında buradan Tether'in dominansına baktığımız zaman zaten A T H noktasına götüren e, hareketin başlayacağını biz Tether'in dominansı ile birlikte fark etmiştik arkadaşlar. E, burada bir kırıl, e, daralım yakalamıştık. Bu daralımla birlikte zaten beklediğimiz o hareket e, geldi. O yüzden e, tepe noktalarını, dip noktalarını tespit etmek adına Tether'in dominansını da yakından izlememiz gerekiyor. Ee, özellikle saatlikte arkadaşlar baktığımız zaman nasıl ki Bitcoin ve Ethereum e, burada yetmiş bin noktasının üstündeyse e, Tether'in dominansı da otuz bin seviyesinin altında. E, aynı Bitcoin'de ve Ethereum'da olduğu gibi burada da R S I'deki otuz bin seviyesini yakından takip edeceğiz. Eğer ki burada da yukarıya doğru bir yerleşme görürsek arkadaşlar e, ilk olarak bulut noktasını veya bir önceki dip noktasını bekleyebiliriz. E, aslında bizim zaten düşüş trendi dediğimiz şey nedir? E, bir önceki dip noktalarını e, karşımıza direnç olarak çıkararak e, dalga dalga düşmesi anlamına geliyor. E, yani buradan başlayan yukarı yönlü harekette biz doğal olarak bu sefer de bir önceki dip noktasının karşımıza direnç olarak çıkmasını bekleyeceğiz ki dalga dalga düşmeye devam edelim. Aynı diğerlerinde söylediğim gibi arkadaşlar bu durum şu anda gerçekleşmiş değil. E, hala otuz bin noktasının altında fiyatlanıyoruz. E, ama bu durumu yakından izleyeceğiz. Yani iler, burası saatlik olduğu için yani ben salı günü video çekene kadar e, burada birçok durum oluşacak. Bundan dolayı aslında e, bunun üzerinde duruyorum. E, sizlere anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tether'in dominansındaki bu durumu da yakından takip edeceğiz.
Bunun dışında arkadaşlar Bitcoin'in dominansına baktığımız zaman e, en son konuştuğumuz videoyu hatırlarsanız e, burada otuz bin noktasını destek yaparsa altmış dört nokta seksenlere doğru bir hareket gelmesini bekleriz diye konuşmuştuk. E, bu olay çok hızlı geldi. Yani baktığımız zaman e, burada otuz bin noktasını yaklaşık olarak destek yaptıktan sonra tek mumda altmış dört nokta seksenlere gitti. E, buradan bir miktar gevşedi. E, ama dominansın şöyle bir durumu var. Yani dominansı e, arkadaşlar diğer grafikler gibi değerlendirmemek lazım. Burası bir oranı gösterdiğinden dolayı yani böyle Bitcoin'in, Ethereum'un e, veya diğer coin'lerdeki grafikler gibi bir grafik görmemek lazım arkadaşlar. Zira şöyle haftalığa baktığımız zaman, e, haftalığına geçtiğimiz zaman arkadaşlar e, burası bir oranı gösterdiğinden dolayı belli bir range arasında e, yukarı aşağı dalgalanmalar görüyoruz. Yani baktığımız zaman işte bir e, yetmiş seviyelerine çıkıyoruz. Sonrasında tekrardan e, kırklı seviyeleri geri iniyoruz. Ardından tekrardan bir yetmişli seviyeler, kırklı seviyeler derken belli bir bant arasında yukarı aşağı gidip geliyoruz. E, tabii tepe noktasının düşmesi normal arkadaşlar. Neden normal derseniz yani şu zamandaki altcoin miktarıyla e, bu zamandaki altcoin miktarı arasında çok ciddi bir fark var. Bundan dolayı da bu sefer yetmişten değil de işte örnek veriyorum altmış yediden altmış sekizden dönmemiz de e, gayet normal olacak. E, bundan dolayı yani dominansın grafiklerine bakarken, özellikle Bitcoin dominansının grafiklerine bakarken arkadaşlar böyle çok net sinyaller yakalamak bir tık zor oluyor. E, belli başlı seviyeler var ki bu, biz bunu en son sizle birlikte e, günlükle yakalamıştık. E, burada kırmızı göstergenin altına sarkmasıyla birlikte zaten zayıflık olduğunu tespit etmiştik arkadaşlar. O yüzden belli başlı seviyeler var. E, bunları yakından izleyeceğiz. Aynı Tether'in dominansında olduğu gibi burada da gelecek olan yukarı yönlü hareketlerde bir önceki dip noktasının karşımıza direnç olarak çıkmasını bekleyebiliriz ki dalga dalga bir düşüş başlatalım. Buradaki bir önceki dip noktasına baktığımız zaman da yaklaşık olarak altmış beş seviyeleri diyebiliriz arkadaşlar. Sonrasında zaten başlatacağımız hareketle birlikte bulut temasları da gerçekleşmiş olacak. E, ardından da arkadaşlar bulutun altında kapanışlar yapmamızla birlikte e, ilerleyen günlerde altcoin'lerde bir miktar daha rahatlama görebiliriz. E, şimdilik takip edeceğimiz buradan gelecek olan yukarı yönlü hareketlerde altmış beş seviyesinin günlükte e, karşımıza direnç olarak çıkması olacak. Buradan dominansın haftalığına baktığımız zaman da e, en son günlükte bu kırmızı göstergenin altına sarkma durumunu arkadaşlar e, haftalıkta da yakalayıp yakalamayacağımıza e, bakacağız. E, zira şu anda baktığımız zaman e, kırmızı göstergenin hala üstünde fiyatlandığını ve tam olarak buraya değdiği yerde e, bir miktar alıcı bulduğunu görüyorsunuz. E, ilerleyen haftalarda dediğim gibi buranın altına sarkmasıyla birlikte aynı günlükte yakaladığımız sinyal gibi e, bu nokta karşımıza direnç olarak çıkarsa e, haftalıkta da bir miktar gevşeme bekleyebiliriz. Şu anda genel olarak gidişatın iyi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hem dominansta, hem Bitcoin'in dominansında, hem Tether'in dominansında, hem de Bitcoin ve Ethereum'un saatlikte ve günlükte anlattığım durumları lütfen sizler de yakından takip edin.
Şimdilik şahsen benim piyasalar adına takip ettiklerim ve izlediklerim bu şekilde. Dediğim gibi salı gününe kadar video paylaşamayacağım. Herkese bol kazançlar.